Ben Profesör Doktor Vefik Arıca, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Çocuklarda boy uzatmak için özel formüller var mı? Evet var. Bunları hangi yaş grubunda uygulayalım? Özellikle çocuk yürümeye başladığından itibaren, yani 12 aylıktan itibaren özellikle kemiklerin o büyüme epifiz kıkırdaklarının kapanmasına yakın olan 15 ile 16 yaşa kadar bu formül kullanılabilir. Özel formülü birazdan açıklayacağım ama bu formülü 1 yaş ile 15 yaş aralığında erkek veya kız fark etmeksizin bu formül aileler tarafından kullanılabilir. Çocuğun boyunu uzatmak için özellikle gece çocuk hangi saatte uyuyor ise 2 saat öncesinden yarım çay bardağı ılık suya bir miktar çinko vitamini konularak karıştırılır. Üzerine de 10 damla limon damlatılır. Yani C vitamini konulur. 10 damla limon ve çinko karıştırıldıktan sonra çocuk uyuyana kadar, yani 1,5-2 saat bekletildikten sonra her gece uyumadan önce çinko artı C vitamini aldığı müddetçe 6 ay sonunda sonucu sizler de ailelerde göreceksiniz. Ama bunun için uzman bir hekime başvurun. Herhangi bir organik rahatsızlığı yok ise bu formül işe yarayacaktır.